Bu ses tüm dünyada Bu ses tüm dünyada.
Bir milleti hiç kimse, hiçbir top, hiçbir tüfek korkutamadı, korkutamayacak Allah'ın izniyle.
Bir kere daha düşmanı zelil eden, yıkılmaz sanılan kaleleri, sistemleri yıkan Allah'a hamd ediyoruz. İşte artık büyük bir fethin arefesindeyiz. Kudüs'ün, Mescid-i Aksa'nın özgürlüğüne giden yolda elde edilen bu büyük başarıyı kutlamak, Filistinli kardeşlerimizle ve mücahitlerle omuz omuza olduğumuzu haykırmak için buradayız. Milyonlarca dolar harcanan sistemler, uydular, istihbarat ağları, silahlar ve hepsinden önemlisi yenilmezlik algısı yerle yeksan olmuştur. Sivil veya asker fark etmez. Tüm İsrailliler Filistin topraklarında işlenen her suça ve işgale doğrudan ortaktır. Ey Allah'ın lanetlediği kavim, ey İsrail, ne kadar zulmederseniz edin, ne kadar kan dökerseniz dökün, Mescid-i Aksa'yı, Kudüs'ü, Filistin'i bizden koparamayacaksınız. Bütün varlığımızla cihat etmekle, Müslümanların sevindiğine sevinmek, üzüldüğüne üzülmekle olur. Zafer İslam'ındır, zafer Allah'ındır, zafer inananlarındır ve zafer yakındır.
Müttaqin ve la udvane illa alel zalimin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin. Senden başka gidecek kapımız, el açacak kimsemiz yok. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sonsuz salat ve selam gönderiyoruz. Haberdar eyle Allah'ım.